Çok kıymetli Özgür Maral takipçileri, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa eğer uğruyorsanız, bu videoyu ilk defa rastlıyorsanız, ben Forex yatırım videolarını e, çekiyorum. Kendi yaptığım Forex yatırım videolarını çekiyorum. Gerçek yatırım videoları bunlar. Kimi zaman heyecanlı, kimi zaman sakin gidiyor. Evet ve uzun bir zamandır, belki geriye dönük altı yüze yakın, beş yüz altı yüze yakın video vardır. Bu alanda en çok video çekenlerden bir tanesi zaten benim. Onun için adım Özgür Maral oldu ve Özgür Maral ismi onun için bir marka değeri oldu. Yani bu tip aramalarda öne çıkan bir kanalım oldu. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu tabii ki bunun e, samimiyetin bir parçası olduğuna düşünüyorum. Benim samimi buldunuz, e, dürüst buldunuz, e, samimi bir ses tonum e, olduğunu yazdınız. İçten olduğumu düşünüyorsunuz. Hakikaten de öyleyim. O yüzden e, hani gerçekten beni takip eden tüm kardeşlerime teşekkürü bir borç biliyorum. Sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden. İlk defa geliyorsanız siz de e, burada e, şu sağ e, köşede e, abone ol butonu olacak. Tıklarsanız orada abone olursunuz ve bundan sonraki videoları da beraberce değerlendirmiş oluruz. Yani farkında olmuş olursunuz. Çünkü yeni şeyler çekmeye çalışıyorum. Yeni yöntemler, kazandıran benim kazandığım e, yöntemleri paylaşıyorum anında. Bir grubum falan yok. Grubum burası zaten. Yani burada işte siz abone oldukça beni takip etmeye başlıyorsunuz. Ayrı bir sitede, ayrı bir yerde benim bir grubum yok. Yani elemanım yok. Tek kişiyim. Tekim yani hani öyle ben size söyleyeyim. Kimseden yardım almıyorum. Kendi başıma hareket ediyorum. Hayatım her zaman böyle geçti. Yalnız bir şekilde geçti ve yalnız bir şekilde devam ediyor. Ama sizlerin ilgisi ve desteğini arkadaşlar hep hissediyorum. Sağ olun. Arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi investing nokta com sitesini açtık. Bu ücretsiz bir site. Şimdi onun ayarlamasına gidiyorum. Teknik ve teknik özet kısmını açtım. Burada e, düzenleme yeri var arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Orada ben şöyle düzenliyorum bunu. Birinci sütunu bir dakikalık, e, ikinci sütunu beş dakikalık, üçüncü sütunu on beş dakikalık, dördüncü sütunu otuz dakikalık olabilir örneğin. on iki tane burada e, analizini görmek istediğiniz, anlık analiz alabileceğiniz şeyi, e, döviz çiftlerine çift, e, tıklıyorsunuz. üç, beş, yedi, dokuz, on tane, on iki taneye kadar izin veriyor. Efendim.
Başka hangisi olabilir? Çok kullanılanlardan. Evet, gerçi bunları kullanıyorum. Başka bir şey buralardan pek. Hadi bir de şu olsun. Onaylayalım. Şöyle bir bakıyorum. Dikkatimi çeken bir şey var mı diye. Euro dolara genelde hep baktığım yerdir. Güçlü sat ve nötr beni biraz uzaklaştırdı şu anlarda hemen. Amerikan doları, Kanada dolarında güçlü sat şu benim biraz ilgimi çekti. Güçlü bir böyle bir sat olayı var. Hemen M T dördümü açıyorum. Şu şablonumuz. Bu şablonu dileyen arkadaşlara zaten paylaşıyorum. Daha başka videoların altında görebilirsiniz arkadaşlar. Çok video var. Burada da çok güzel bir sat olayı gerçekleşmiş. Çok tatlı bence. Yani eğim, trend aşağı, sinyaller aşağı. Şimdi firmaya gidiyorum artık. Karar verdim kendime göre. altı bin yüz dokuz dolardı en son. yirmi sekiz Eylül bugün. Turbo'da zaten. Şuradan arkadaşlar varlığı ayarlayabiliriz. Amerikan doları, Kanada doları. altmış saniye benim tercihlerim. Ve düşüş moduna, düşüş yönüne, yani düşeceği yönüne doğru tahminimi koyuyorum. Bu arada çayımı da içiyorum. Beni takip edenler bilir. Çayı çok seviyorum. Yatırım yaparken, video çekerken yanımda her daim çay bulunuyor. Ee, çayımdan yudumlamadan rahat edemiyorum diyebilirim. Ee, şu ufak bir yükselme oldu şuralarda ama önemli değil. Bana göre düzelecektir. Çünkü tatlı bir, çok net bir aşağı e, iniş eğilimi var. İlk adımı kaybedebilir canı isterse. İkinci, üçüncü ve dördüncü adımlarımız var. Onlardan telafi edeceğiz. Piyasa tabi hareketli ve bu harekete dönük bir takım değişimler geçirebilir. Sağ tarafta şu yuvarlak içerisinde geçen saniyeleri görüyorsunuz. Son beş saniye girildi ve yerine geldi. üç, iki, bir geri sayımda ve altmış saniye demek uzun bir süre. Tekrar dönüp kazandırabilecek kadar uzun sürüyor. Bakın kazandı yazısını görüyoruz. Buraya da hemen işler oldu. altı bin yüz on iki dolar oldu. Şimdi gidiyorum tekrar Investing nokta com'dan bakıyorum. Dikkatimi bu çekmişti. Güçlü sat durumu devam ediyor ki bu anlık olarak e, gerçek zamanlı teknik analiz özetini veriyor. M T dörtte sıkıntı yok şu an bana göre. Düşüş eğilimi devam etmiş, devam ediyor olması lazım. Bayağı da düştü görüyorsunuz, rakamlardan da anlayabiliriz. İlk adıma tekrar dönüp beş doları koyuyoruz. Koyduk. Pozisyonumuz onaylandı. Şu ne diyorlar? Mesela bunu tıkladığınız zaman satış, yani kaçtan almak istiyor? iki altmış dokuzdan almak istiyor. Ben iptal ettim. Yani beş dolarınıza iki altmış dokuz, yani altmış saniye tamamlanmasın diyor.
E, tamamlanmasın diyor. Sen bana diyor sat diyor bunu diyor. iki altmış dokuz dolara diyor. Ben tabi şeyi tercih ettim. Yani devam etmeyi tercih ettim. sekiz nokta yirmi beş dolar almayı düşünüyorum. Şu an buradan. Buradan saniyeyi kontrol edebilirsiniz. Şuradan da açık pozisyon ve bitmiş pozisyonları görmemiz mümkün. Ve yeşil kazandırıyor pozisyondur. Bu bazen kırmızı hal alır. Kırmızı kaybediyorsun demek. Gri de olduğu zaman gri pozisyonda yani paranız iade demektir. Aldığınız fiyata hiçbir değişim olmamış demektir. Şu an pozisyonu kazandık. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Ve işte sekiz nokta yirmi beş dolar, yani üç nokta yirmi beş dolar daha gelmiş oldu. Yani altı buçuk dolar oldu. İki trade'de altı buçuk dolar. altı buçuk dolar deyip geçmeyin arkadaşlar. Yani nereden baksan yirmi liraya yakın. yirmi liradan da fazla biraz para. Kim kime veriyor bugün yirmi lirayı? Tekrar gidiyorum. Bakalım değişen bir şey var mı? Nötre düştü. Biraz bekle, bekleyebilirim. Bir dakika, nötre düştü. Şimdi Euro dolar güçlü ala döndü. Bakın hemen burada. Şimdi gidip bir de bunu M T dört ile e, bakacağım. Al. Sinyali burada da yandı. Peki bir de gidip şu an ilk göz ağrımız Euro dolara. Genelde ona yatırım yapıyoruz. Euro dolar. Burada da alıcılı bir tutum var. Peki ben de ala tıklıyorum o halde. Bundan sonrakileri aşağıda e, işte işleme alınıyor. Umarım bir kesinti yoktur. Evet, alın. Şunu ayarlayayım ki daha rahat görebilelim. Şimdi artık Euro dolarda devam ediyoruz. bir ve beş dakikası güçlü al yönünde. M T dörtte sağlam bir şekilde alış sinyal içerisinde gözükmekte. Şimdi artık saniyelerin geçmesini bekliyoruz. Çayımızdan da yudumluyoruz bu arada. Son yirmi saniye. on beş saniye. Bakın düzeldi ve bize dönük oldu. dört adım diyorum ama çoğunlukla birinci ve ikinci adımda alıyoruz arkadaşlar. Geçmiş videolara lütfen bakın. Benim dediğime inanmayın. Videolara inanın. Dönün bakın arkadaşlar. Yani demek kolay. Yapıp göstermek zor. Kazandı. altı bin yüz on dokuz dolara da yükseldik. Buradan zaten bitmiş pozisyonlarda da görebiliyoruz. Şurada.
Kazandı, kazandı, kazandı. Son üç trade şunlar. Arkadaşlar. Bakalım dönüp şimdi. Euro dolar güçlü alda devam ediyor. Burada güçlü sata tekrar döndü. Peki şimdi oraya dönelim. İsterseniz bir Amerikan doları, Kanada doları güçlü sata devam edelim bakalım. Amerikan doları, Kanada dolarında ne olacak? İlk adımdan tekrar güçlü sat olarak koyduk. otuz saniye geriye doğru sayıyoruz. İkinci adıma bu sefer gerekli olabilir. Ayarlayalım. Bekleyelim. Bayağı bir yükseldi. iki, bir ve sıfır. Şu an biraz düştü. Ama muhtemelen kaybettik. İkinci adıma döndük. yirmi doları koyduk şu an. Bu adımı kazanırsak otuz üç dolar alacağız ve yüz altmış beş ödeme teklif ediyor zaten, görüyorsunuz. Şöyle bir mantık olacak. Yani ilk beş dolar kaybettik, gördünüz temin. E, yirmi dolar koyduk, yirmi beş, gelişi otuz üç, sekiz dolar kar etmiş olacak eğer gelir ise. Böyle özetleyelim. Son saniyelere girildi. altmış sekize düştü. Bu iyi bir haber. Umarım çıkmaz. Her şey olabiliyor bakın. yetmiş yedi. Son beş saniyede çok önemli. Şu an ne olacağı belli değil. üç, bir, sıfır. Bu puanı almış olabiliriz. Bağlı gelmiş olabilir. Şu an bilmiyorum.
Bağlı geldi. Yani e, bağlı geldi ne demek? Aynı parayı iade etti. Biz de aynı parayı tekrar koyduk. İkinci adımdayız. Şu an hala. Bağlı geldi o anlamda arkadaşlar. Yani aynı parayı diyor. Bakın şurada göstereyim. Bitmiş pozisyon. Bağlı. Yani yirmi koydum. yirmi sana ödedi anlamında. İkinci adım burası. Son otuz saniye tekrardan girildi. Şu an yirmi sekiz saniye, yirmi beş saniye böyle geriye doğru sayıyor. Şu an renk kırmızı. Bir puanla kaybediyorsun. Yeşil kazanıyorsun. Burada da kazandığın para yazar. Son on saniye. on dokuz. Evet. Ve kazanan bir takas, eğer bir terslik olmadıysa son anda. Evet, kazanan bir takas oldu. Kazanan bir takas oldu arkadaşlar. Onu da o şekilde görmüş olduk. altı bin yüz yirmi yedi dolara doğru çıktı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Abonelik butonumuz burada. Bundan sonraki videolarımızı izlemek istiyorsanız, sesimizi duymak istiyorsanız buraya abone olabilirsiniz. Alttaki linkleri takip edebilirsiniz. Ücretsiz kitap sunuyorum. Yöntem sunuyorum. Orada da bir abonelik var. Ee, artı yatırım yapmak isterseniz de bu firma gayet mantıklı bir seçim olabilir. Makul bir seçim olabilir. Ben memnunum şahsen deyip hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.